Towards lunar platform.
请各位游客观看光化门。现在以从事官为首的守卫光化门的交班守卫军正前往光化门的月台。
皆様、カンファムンをご覧ください。ただいま、ジョン・サガンを先頭にカンファムンを守る交代パス軍がカンファムンウォルデへと進んでいます。
옛 기록에 따르면 조선시대 군사들은 북소리에 맞추어 앞으로 나아가고 징을 치면 움직임을 멈추었다고 합니다.
これをもちまして、スムンジョンを交 代するパス儀式を終了いたします。
Ne diyorsun?
İşler ilerlemez.
最後ま でご観覧いただきまして、誠にありがとうございました。
Böyle yavaş bir seremoniyle o işler yürümez. Yani Divan-ı Hümayun çalışamaz.
국가유산청 국립유적보.
Biz hanbok giymese de benim eşim çok güzel. Yani yöresel kıyafetler.
Engel olmayalım kardeş. Engel olmayalım.
Biz sarayda giydik. Normalde zaten biz Helena gibiyiz.
Böyle köy mü olur? Böyle köy mü olur?
Değil mi?
Bildiğin villa. Ha zaten adı villa da.
Villa değil.
Ay Hanok villa işte.
Village. Village. Village köy demek.
Köy mü demek?
He.
Ha niye?
Cahil.
Benim İngilizcem yok.
<laughs>
Cahil ne bilsin.
Sen biliyor musun? Şey soruyorlar.
Niye?
Ee, Karabüyü biliyor mu diyorlar.
Ee?
Nerede falan. Ne bileyim diyor. Gitmedim, gitmedim ki ama.
Ama şuraya oturabiliyoruz mu? Bir oturayım şuraya ben. Ay. Yorulduk.
Yakaladım.
Nasıl?
Güzel. Fotoğrafını da aldım.
Aldın mı? Bir tane daha bakayım şöyle.
Tabii. Good.
Güzel izle.
Yani fotoğrafta ne gördüysek sosyal medyada, internette, videolarda aynı ve daha güzel gerçekten.
Evet ve canlı daha güzel. Renkler, renkler falan daha güzel.
Ya çünkü şu detayları falan.
Oh.
Okay, that point? Okay, stand there. Everybody stand together at that point.
Ya beğenilmeyecek bir yer değil. Eskiden böyle köy oldu da biz mi yaşamadık?
Biz mi yaşamadık? Bizim, bizim köy böyleydi de ben mi istemedim? <laughs> Otur. Kızlar nasıl oturuyor burada?
He? Ağaçlar oturması.
Ah, bu kızlar böyle oturuyor.
Keke. Yani
Burada bu arada toplum dışında bir hareket yaptığınız zaman böyle hani uyum konusunda işte kural çiğnediğiniz zaman falan yüzünüzde bok var gibi bakıyorlar, böyle tiksiniyorlar gibi.
buradan beri göstersen.
Zaten o o şekilde baktığı için uyumak zorunda kalıyorsunuz. Hani biz ce- cezadan önce bu şekilde toplumdan dışlamamız lazım yani.
Yani.
Resmen bakışlarıyla adamı dövüyorlar yani.
İşte köy.
Şöyle gel.
Geldik. He. Geldik. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Geldik. Gördük.
Evet, nasılsınız Reha Bey?
Allah aşırı nem var.
Bak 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 bak.
Baksana. Benden zaten çok akıyor.
Bak.